Merhaba arkadaşlar. Yeni serimiz olan Minecraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bir- Birkaç tane çok kötü olaylar oldu. Biz bunun aslında ilk bölümü bu değil, bu ikinci bölümü. Ama ve lakin salak Fraps değil. Evet evet, biraz benim salaklığım, biraz Fraps'ın salaklığı yüzünden ilk bölüm yok oldu.
Bence tamamen senin. <laughs> Tamamen senin Ömer.
Zaten Game Mode'a geçip de insan böyle dandik bir ev yapmaz. <laughs> Diyeyim ama yani hiçbir şey. Bakın hani bu, bu var. Bunu Fikret buldu. Bunu da Ahmet Hakan buldu muhtemelen.
Muhtemelen değil, ben buldum.
Evi de ben yaptım. Eğer Game Mode'a geçmiş olsaydı diamond setimiz olurdu zaten yani mantıken. O yüzden harbiden kusura bakmayın o konuda. Ee, şimdi çekelim bir, ben bir kafam karıştı. Ben ilk videoda bu evi yaptım dediğim gibi. Odun topladık, madene gittik. Ondan sonra Ahmet Hakan yemek bulmaya çıktı. Ben dedim ki ikinci videoda tarım tarım yapacağım dedim.
Ve hayvan gibi.
Hayvan çiftleştireceğiz. Hayvanı bu, bu videoda çiftleştiremeyiz muhtemelen de.
Ömer'in e, mes Ömer'in mesleği.
Benim hayallerim. Şimdi siz çıkın evden.
Çıkmaz.
Çıkın evden. Ben düzenlemeler yapacağım burada.
Kanka bir de üç tane de yün buldum.
Gördüm onları, aynen helal. Onlara bir şey yapalım.
Ama ama yani bir tane takılabiliriz.
Olsun. Birimiz yatar.
Kanka iki, hayır iki, iki kişi serverdan çıkar birisi yatar kanka.
Uy orada. Aha. Aha ondan. Aynen öyle kanka.
Kes.
Ondan sonra o kadar. Başka da bir şey yok. Bir tane yatağımız hayırlı uğurlu olsun.
Kanka slab nasıl yapılıyordu?
Slab. Her şey.
Şu basınca.
Yan yana üç tane tahta koyuyorsun değil mi? Aynen. Yan yana üç tane tahta koyuyorsun.
Hayır lan bu slab kanka slab değil o ya, neydi?
Burada ne oluyor? Merdiven mi?
Ha tamam. Bu mu? Ha basınç plakası tamam.
Ha, basınç plakası iki tane yan yana koyuyor. Helal.
Şu kanka.
Basınç plakası ne yapacaksınız lan?
Bu kanka kapıyı açmak için ben hiç sevmem aslında basınç plakalarını.
Ben ben üşeniyorum oğlum ya.
Ee, ben nereye yapsam tarımı? Bahçeye mi yapayım, alt kat mı oluşturayım? Alt kat oluşturmaktan acayip uğraştım.
Bahçe tabii.
Bu ne oğlum lan?
Üşendim şu an.
Minik zombi lan bu ne?
Kanka o çok sinir bozucu bir şey.
Onlar tavuğa falan biniyor, çok komik oluyor ya.
O, uzaktır onlardan kanka.
Ömer hatırlıyor musun? Tavuğa binmişti.
He. Şuraya bir tane daha chest koyayım. Ben simetriden sıkın, sinirim bozuldu şu an. Koyun şunu şuraya. Bu oyunda hiç sevmiyorum bu olayı ya. Normalde bu kadar simetri hastası değildir. Bu oyuna girince böyle bütün tepem atıyor. Bana çubuk yapacaksın abi sen.
Bin tane var lan, hayır yapma yapma.
Vallahi mı?
Yapma oğlum, baksana şunlara.
Aa bir dakika. Çitlerin yapımı mı değişti? Böyle yapılıyordu çit.
Evet değişti değişti.
Nasıl yapılıyor kanka?
Unut, ben onu bilmiyorum.
Baksana internetten.
Ama değişti.
Çit yapamıyorum kanka şu an.
Ya oğlum sen dur bakayım.
Abi niye değiştiriyorsunuz ki? Hayır. Yapımı niye değiştiriyorsunuz? Böyle kapı yapılıyordu. Tamam, kapı aynı hala.
bir sekiz dörtte değişmiş kanka. Şey e, so, en alta kanka e, en sola iki tane ya dur yapayım ya.
Amacınız neydi ki?
Üf, ne uğraştım.
Söyle ya, merak ettim.
Oğlum nasıl anlatayım?
Anlat sen, ben anlarım.
Sola üst üste iki tane koy kanka şey çubuk.
Tamam koydu, çubuk koydum.
E, onların yanına birer tane şey koy.
Tahta.
Tahta. Onların yanında da çubuk koy.
Kanka o zaman kapı yapılıyor.
Hayır bak yap. Çit olması lazım. Ben internetten baktım şu an. Çit kapısı mı yapıyor lan bu? Aynen çit kapısı yapıyormuş kanka.
Salak, ben çitten bahsediyorum. Çit olmadan kapısı ne bokuma yarayacak?
Lan şş, beni kendine ışınlasana.
Niye?
Ölüyorum. <laughs>
Öl kanka. Abi bir
Vallahi öldüm.
Ya versene sen şunları.
dakika beyler, setom yapın.
Niye?
Ne?
Ha doğru.
Al kanka, al kanka, al kanka.
E, İşte ben
Yatağımız yok ya.
ben sana ışınlanayım da geleyim.
Setom böyle yapılmıyor muydu ya? Set home.
Ana harbi olmuyor.
Uyumak mı gerek illa?
Ana. Dur ya.
Ya bir dakika ben bakıyorum.
Sen videoda gözükür lan.
Ya her gün birini ışınlayacağım olmayacak. Saçma olacak.
Yok kanka oradan bakmıyorum herhalde.
<laughs> Havuç var lan bende iki tane.
Lan dolar üç liraya çıkmış ya. iki yüz doksan dokuz.
İki havuç var bende.
Abi çift yapımının neyini yu- video çekiyorsunuz anlamıyorum ki. Lan bir fotoğraf göndersen. Evet arkadaşlar şöyle çit yapıyoruz.
<laughs>
Bir de bir, bir buçuk dakika abi.
Heh buldum kanka, dur.
Bir buçuk dakika çit mi yapıyorsun ya?
<laughs> Bir dakika kanka.
Sen de mi onu izliyorsun?
Yok ben izlemiyorum da.
Adam crafting table'dan çit, adam her şeyi yapmış.
Gördüm.
Ha
Öyle desene ya. Ya tamam kanka buldum. Ver onları bana geri.
ben de buldum.
Tahta koyuyormuşuz, tam tersi.
Aynen aynen.
<laughs> Yap o zaman. Bir sürü yap kanka. Bir tane de çit kapısı yap. O kadar harcama. Bir tane de çit kapısı lazım. Hadi çabuk.
Kaç tane çit lazım?
Ya yapabildiğin kadar yap. Bir tane çit kapısı olacak ama. Unutma. İki tane olacak hatta çit kapısı. İne, ineği geçiremeyiz yoksa.
Oha kaç tane yapayım oğlum?
İnek iki tane çit kapısından geçiyor. Fikret sen ne yapıyorsun? Kanka odun, odun toplasana kanka.
Canımın dolmasını bekliyorum.
Kanka yirmi dört tane oldu.
Madene gidiyorum.
Birlikte madene gideriz. Tek tek gitmeyin.
Niye oğlum?
İşte.
Kanka kırk beş tane oldu.
Tamam ver hadi bana onları da ben yapmaya başlayayım.
kırk sekiz.
Oğlum ilk video yandı, sinirlerim bozuk ya.
Allah sen.
Alma onları Fikret, çık. Ya Fikret.
Bir şey almıyorum ben salak.
Eline çit geldi.
Çit. Al.
Öyle atacak mısın kırk beş tane?
<laughs>
Ha işsizim kanka. Ne yapayım? Sıkılıyorum zaten. Al.
Aldın mı?
Çit kapısı ver şey Ahmet Hakan.
Aldım.
Yok artık, bunların da mı rengi değişti?
Verdim. Ha, çit kapısı yapmadım.
Bunların da mı rengi değişti?
Hayır, o başka bir şey kanka.
Ha geçen videoda kaldı. Bir de biz en son üçümüz. Fikret gene yedi, sekiz yediyi oynadı da. Üçümüz en son bir nokta yedi nokta dörde oynamış kişileri. O yüzden kusurumuza bakmayın. Hiç yani nasip olmadı bir nokta sekizde oynamak.
Ee, dur kanka, şey yapıyorum, çit kapısı.
Bana çit kapısından önce şey lazım.
Daha yapıyorum mal, bırak.
Çit kapısı yapmıyorum zaten. Kürek yapıyorum. Çünkü kazmam gerekecek orada bir sürü. Sen getirirsin, ben bahçedeyim.
on iki tane yaptım, yeter mi?
Oha! Kapıdan niye on iki tane yaptın?
Kanka yanlışlıkla. <laughs>
Ha, gerçi iki tane istemiştim ben zaten. Doğru.
on iki tane yaptım kanka.
on tane kalsın işte yeter.
Tamam.
Attım oraya.
Bir sürü şey yaparız kanka, ahır senin için. Sırf boşa gitmesin malzeme. Sen git.
Ben madene gidiyorum ya, canım sıkıldı.
Hayır, tek tek gitmeyin. Ya odun toplayın.
Mal zaten madende ayrılacağız. Ne alakası? Hı. Yani.
Yo, ayrılmayacağız. Ya. Oldu mu bu iş?
Ben gidiyorum.
İyi git kanka. Ne diyeyim?
Çıktık yine yollara. Bu şarkı nasıl lan?
Bilmiyorum. Hiç öyle bir şarkı duymadım.
Düştük yine yollara mıydı? Çık.
üç üç Söyleme.
Kanka şeyi söyleyeyim mi?
Hiçbir şey söyleme bence. Hiç.
Sö- söyleme, şarkıyı da söyleme.
<laughs>
Mırıldanma ya. İçine.
Bizi boşuna zora sokma. Gerçi daha bir şey olmaz da yani. Gene de olsun. Aa, Zühtü geldi.
Bu ne lan? Anam!
Ne tatlı lan.
Tipe bak, dile bak.
<laughs> Tipe bak. on tane yumurtadan bir tane çıktı. Bu kadar da şanssız, ben bunu anladım buradan.
on tane mi attın?
on tane yumurtadan bir tane şey çıktı.
Gerizekalı.
Salak, kırıp yumurta mı yapaydın?
Ben ben bir tane ben bir tane attığımda hemen bir tane çıkıyordu yani. Kanka şu inekleri getir. Ben madene gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ha ben tarla yapacaktım. <laughs> Dur.
Aha kömür.
Aman yeter. elli dört tane yeter mi odun?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çok büyük oldu. Ya.
Ne?
Çiti aldın.
Hayır ben senin çitine.
Kalsın oğlum o, boş ver.
Al attım. Al elli dört odun atıyorum la. Şş. Gel. Al.
Odun mu?
Tamam. Ha.
Bana niye verdin ki? Çete, çi-, şey, chest'e koysaydım keşke.
La sen istedin verdim, ben gidiyorum madene.
Aynı madene gidin bari.
Niye oğlum?
Yok tam benim madenim yok. Canım çıktı lan orada.
Ölmeyin. Gerçi keep inventory var sana.
Allah, ben torç almayı unuttum.
Ay, o ne alaka ya. Gerçi kapı niye yapıyorum ki ben sadece hay- Ha, hayvanlar veya zombiler girerse yok ederler, doğru.
Benim başıma. Aa, çiçeklerin isimleri gelmiş. Gelincik çiçeği falan.
Bilmiyorum hiç.
Yok.
Cahil. Seni gibi cahil.
Benim torç bulmam lazım. Torç. Ömer yanıma gelip torç getirir misin?
Benim de yok ki kanka.
Abi ciddi misin ya? Ben buraya giremiyorum oğlum. Her taraf zombi şey kaynıyor ya. Ana.
Allah ben kılıç almadım.
İki dakika boş bıraktık.
Ya oğlum niye hardcore'da açtın ki yani?
Canım öyle istedi. Tarım zamanı.
Yok daha sarıyor.
Yay! Tarım, tarım. Ah. Demirimiz vardır inşallah.
Çip jeneratörü var değil mi?
Var.
İnşallah.
Tarım, tarım. Tarım, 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 tarım.
Altın buldum.
Tarım, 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 tarım.
Çok mutluyum.
Kalsın ora. Yok kalmasın. Tamam, tarım, tarım, tarım. Tar, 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 tar.
Ta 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 ta.
Aa, üstünden geçince de mi artık gidiyor bunlar?
Neler?
Ney?
Şaka yapıyor. Ha, kuruyor, pardon. Çok özür dilerim.
Ney lan?
Yok kanka, bir şey yok. <laughs> Su koymayı unuttum ya, o yüzden.
Yanlış anlaşılma.
Niye, ne oldu lan?
<laughs> Ne?
Ne dedim, ne yanlış anlaşılıyor?
Yanlış anlaşılma dedim.
He. Ben de bir şey dedim zannettim.
Oğlum çok karanlık buraya.
Ben ne diyeceğim sana oğlum?
Hayır, ben bir şey dedim zannettim. Başım döndü lan, bu ne? Şuraya da mı koymak? Böyle saçma bir şey yaptım işte ama. Şunu
Ben kat kaçtayım lan? Allah yanlışlıkla S S aldım. Kanka kata nereden bakıyorduk?
F üç herhalde.
Lan F üç tamam da hangisi?
F üç evet.
Bin tane sayı var burada.
Kanka en düşük rakamlar olan. Bana üç tane bundan ver. Kova üç tane ile yapılıyor diye hatırlıyorum inşallah. Öyledir. Yolda değişmiş, değişmemiş o. Şimdi o su mu taşıyacağım şimdi ben buradan buraya?
Ha, demir vardı sende. Koydum chest'e.
Hayır, zaten şey yaptım da su taşıyorum şu an. Lan oğlum ya.
Tulum yürü.
Şuraya bir merdiven yapar mısınız? Denize kadar.
O kadar şey verdim, odun verdim ben.
Hayır, siz yapın, ben uğraşamam şimdi.
Siz.
Oğlum
İşim başımdan aşkın. Oye dehşet.
Oğlum kırk tane maden buldum ben.
Çılgın sucu. Aa, su gitti.
beyler elmas hangi şey oluyordu? Hangi e, katta oluyordu?
Demir.
On...
Ha şey. O bayağı aşağıda.
Kanka onu ben en son söyle...
on beş miydi?
Aynen öyle bir şeydi.
Oğlum elması ne yapacaksınız daha?
Aynen, elması ne yapacaksın ki daha başta?
Ana! Kanka şey şu şeyler var ya e, bir tane mermer kesiyorsun.
Altın. Ha, buraya niye geldim ki?
Ananı. Ölüyorum beyler.
Öl.
Ha balık çıkıyor içinden. O mu?
Aynen aynen onlar. Oha burada çok var.
O çok güzel la.
Kaynıyor burası.
Balık değil kanka, onlar şey.
Hayvan gibi X P veriyor lan o.
Ya,
Silverfish.
Ha, öyle mi?
Tabii.
öldüm beyler.
O öyle değil miydi?
Keep inventory var mıydı? Yağmur başladı abi, buranın ne, ne bereketli bir yer buraya.
Toplayabiliyor muyum?
Oğlum ne kadar çok varmış.
Aha, sınırsız kaynak yaptım yanlışlıkla.
Aa su kaynağı yapsana kanka.
Yaptım kanka. Çiftliğimizin tam ortasından toplarsanız.
Oğlum. Ölüyordum ha.
Öl kanka.
Kayboldum ya. Of.
Ben ha geçen videoda söyledim de bu videoda söyledim mi? Biz şu ya, yağmur nefret ediyorum senden.
Oğlum ne çok yan verdi.
beş kişi olduğumuz zamanlarda Counter Strike serisi çekiyoruz ve yeni seri olarak Le- League of Le- Legends.
Aha maden buldum. Kanka söylemeseydim.
Legends mesela, Legends değil.
Ne? Legends.
Legends, Legends.
Legends. Legends.
Legends.
Her ne boksa işte. Ondan çekeceğiz. Bir tane çektik de yandı o video. Bunun birincisi gibi. Öyle. Bir de yeni serimiz var, garip oyunlar diye. Onlar da tek videoluk seriler çekeceğim. Seri değil, videolar. Oyunlar. Bu bayağı yemeğimiz var lan bizim, şaka maka. Bunlar ne böyle?
Kanka kim topladı lütfen yani bak.
Fikret.
Ne?
<laughs>
Nereye oğlum? Ben topladım lan hepsini.
Seni fail yapma, fail, faillamayı çok seviyorum.
Öyle deme lan. yüz tane daha kömür getiriyor.
Ay şey fikir.
Oğlum bu nasıl bir maden?
Ne oldu?
Hayır.
Lan ne diyeceğimi unuttum. Vazgeçtim sonra demekten zaten.
Bu ne oğlum? Kabir gibi la. Ufacık bir yer bura.
<laughs> Beyler dört tane buğdayımız var.
Vallahi korkuyorum gitmeye.
Hayırlı uğurlu olsun. Yani şey, tohumumuz var.
Patla. Yavru adam.
Ah! Bir şey patladı. Korkuyorum beyler.
Patla ya. <laughs>
Bu madenciliği kolaylaştırıyor en azından.
Anam! Oğlum örümcek sesi falan geliyor. Ben korkuyorum.
Aslında T N T'de madeni inseniz daha kolay olur.
Ya T N T yapana kadar
Ne yapıyorsun lan Zühtü?
Mal onu harcayacağım barutu git daha yararlı şeyler al.
Ne yapacaksın? Silah mı yapacaksın?
Kanka barutla şey yapılıyordu.
şey bize yeterli bence.
Ne yapıyordu kanka?
Ne olursa olsun.
<laughs>
Ne de olsa her şeyi kapsıyor şey.
Ne?
Şey.
Şey aynen.
Yani.
Tek ihtiyacımız olan şey.
Aynen. <laughs>
Yani şey bulsak şeyin şeyini şey yaparız. Yani bu kadar basit.
Ama şey yapamazsak.
Şey şey yaparız. Yani yine bir şeyler şey olur. Onu da şeylettim ben.
Ne yaptım lan niye?
Ana! Of! Oğlum ben
Yalnız bu niye sabah olmuyor, ben onu anlayamadım.
Sabahlar olmasın bırak. Boş ver.
sabah o, o öyle bir şarkı vardı kanka söyleyeyim.
Granit ne lan? Andezit, granit, diorit, bunları en son coğrafya dersinde gördüm ben. Bunlar
Kanka onlar
Yeni geldi işte ya. Gel, bayağı geldi olalı da
Granit.
ne işe yarıyor kanka onlar?
yani. Hiçbir şey yaramıyor.
Normal taş.
Katman taşı.
İşe yaramıyorsa niye getiriyor?
Ha onlarla hayır şey şey falan yapılıyor. Değişik ocak gibi şeyler yapılıyordu.
Vallahi mı?
Ama yani işe yaramıyor onlar ya.
Cahiliz ya. Ben cahilim yani.
Telefonda vardı ya benim bu oyun.
Oo yine altın.
O yüzden.
Telefondaki güncellemelerle bundakiler aynı mı?
Kanka hayır, çok eskiden vardı o taşlar. Kaldırmışlar sanırım. Ya, tam bilmiyorum.
Öyle mi?
O zaman ben şuraya bir çiçek ekerim.
Belki de telefona daha önceden geldi, bilmiyorum ya. Allah.
Telefon karışık gidiyor ya. Şey gitmiyor.
Ana Creeper
Android,
Beyler ben T P atabilir
patladı.
Android sürümleri.
miyim? Beyler çok korkuyorum. T P atabilir miyim?
Aa.
Hayır.
Abi lütfen.
Niye atmıyorsun?
Hayır.
Çıkamıyorum buradan.
Hayır. Ölsen de itemlerin gitmiyor zaten.
Mal çıkamıyorum buradan. Çıkamıyorum.
İtemlerin gitmiyor zaten.
Mal çıkamıyorum diyorum. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Bana ne oğlum? Altına bir şeyler koy çık.
Mal bunu o kadar kastım şey boşa.
Ya skeleton niye yok? Aha orada.
Oğlum T P atamıyorsak ben bittim.
Niye?
Vallahi ben şu an nerede olduğumu bilmiyorum.
Kanka yüzeye doğru çık. <laughs> Şu skeletonu kes. Ah. Gel lan, ha ben de seni arıyordum.
Akşam mı şu an?
Bu arada ben lav buldum beyler.
Şu an akşam.
Düşme aşağıya. Of.
Lav buldum ve kovamız var. Artık lavla. Aa yay. Yay ve ok. Haha. Hadi skeleton kapışması.
Beyler yok böyle bir şey.
Hala lav diyorsun ya. Allah Allah.
Headshot. Ah. Ne? Ah.
Beyler ben yolumu kaybettim.
Arkalı önlü. Ah. Ah abi hack açmış.
Abi yok öyle bir şey. Oyun yoluma şey spam etmiş. Taş spam etmiş.
Üstünü kapat, üstünü kapat.
Oh yeah.
Ben sıkıştım.
Aha bir tane daha yay çıktı.
Ya sıkıştım ben, üstümü kapattım, sıkıştım şu an.
İki tane yayımız var beyler. Kafamın <laughs> kafama ok saplanmış. Ya abi ben ama sizden şey istiyordum ben. Ben sizden bunun için gelmedim ki ben. Ben kemik istiyordum sizden. Niye bana ok verdiniz ki?
Ömer kazman biterse T P atacağım kardeşim. Yapacak bir şey.
Her yerde maden var. Siz daha maden, adam akıllı maden niye bulamadınız? Her yer maden.
Vallahi ben kaç tane demir
Her yerde
Al yüz otuz tane
buldum lan.
lav var. Ah.
bilmem kaç tane şey.
Harbi her yerde. Hayır. Madene düştüm. Düşmemişim. Gene saate bakmadım ben videoya başlarken.
Sus lan. on beş level oldum adam.
Neyse şey, tahmini.
Benim T P atmam lazım cidden yani.
Ben de skeleton bulmam lazım ve ben evi de kaybettim biliyorsunuz değil mi?
Kusura bakma. Ben senin yanına T P'lenirsem sen neredesin?
Ben bizim evin yakınlardaki bir yerlerdeyim kanka. <laughs>
Ay yanına geliyorum, ölmemem <laughs> lazım.
Lav, lavın içine bırakayım mı seni? <laughs>
Bu ne be?
Ya işte şurada evimiz.
Ha.
Oh be çıktım.
Kanka benim yön şeyim ah kuvvetlidir. Kaybolmam da. Ya benim Creeper'a değil şeye ihtiyacım var. Skeleton niye yok ya? Ben bitki yerimi hızlı büyütmek istiyorum.
Aha bizim bizim şeyde şey var. Örümcek var kanka.
Şeyde şey var. O şey kelimesini kim bulmuş acaba ilk?
Oğlum bu örümcek niye? Oğlum örümcek ahırda lan.
Bizim.
Kanka oradan çıkarttım şimdi.
Keserim onu ben.
Öldürdüm.
Öldürün oğlum, bende yay var. Aha skeleton.
Ben
Öldürmeyin onu, ben öldüreceğim. Creeper da var.
abi gözünüzü seveyim şu. Ah korktum.
Beyler o Creeper'ı evde patlatırsınız size öyle bir söverim ki.
Tamam kanka patlatacağım.
Bak uzaktan uzaktan patlatacağım ben onu. Vurdum. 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 Ay vuramadım.
Mal yayı harcamasana.
Vurdum. Öldü.
Ay demirlerim gitti.
Kanka bir iki tane daha yayın var.
İyi lan on altı, on sekiz ekle lan on altıya.
Oğlum niye hala cam yapıyorsunuz?
on altıya otuz dört kanka.
otuz dört dememiz var.
Ee.
De, diyeyim dedim işte sayım falan yaparsa.
<laughs> Siz sayım. <laughs> Yaparız. İki tane kemiğim olmuş lan. Aa. Beyler.
Kemikle ne yapacaksın? Kemik tozu mu?
Kemik tozu. Şimdi size bir protein tozu vermek gerek artık. Siz bir kas yapın. Gel abi gel. Büyü hemen. Büyü büyü büyü. Sen de büyü.
Kanka buraya torç koyman lazım. O ahıra da koyman lazım, lazım çünkü canavarlar spawn oluyor orada.
Ay yanlış yere koydum. Dur şöyle üstüne koy. Sana gitti dur.
İyi de iki, ikiden fazla çıkması gerekiyor.
Al.
Tohum olan var mı?
Yok.
Var burada.
Var, versenize bana.
Vardı.
Ben aldım.
Kanka karpuz
Dur ben bulayım geleyim.
Dört tane.
eksene sen.
Dört tane vardı. Ben karpuzunuz mu var?
Lan altı tane ben buldum ya yemek ararım.
Versene kanka.
Al bunları şey tohumunu yap.
Yok şuraya bir zıplayayım da şuraya. Oraya olmuyor.
Mal açsana şunu.
Al geliyor bana onlar zaten. Karpuz vermişsin. Ha çekil.
Kar- Onları şey yap. E, tohumunu tohum yap.
Yaptım kanka. Tamam tamam tamam.
Ek onları.
O zaman şurayı şöyle kırmam gerekecek.
Ne çiçeği lan bu?
Ay. Burayı böyle kırmak gerekecek.
Hah. Kara hindiba getiriyorum size.
Kara hindiba.
O ne?
Kara hindiba.
Adı öyle mi hakikaten de?
Ha bilmiyor musun?
Gerçekte var da, gerçekte var da oyunda da mı var öyle bir şey?
Vardı la öyle bir şey.
Ha kara hindiba. Sarı olanlar işte ya.
Vardı la öyle.
Sarı sarı.
Bunlar karpuz iki blok yer kaplıyor diye hatırlıyorum ben.
Sarı çiçeği.
Karpuzun.
Kanka bir tanesini koyuyorsun yanına şey oluyor.
Aynen öyleydi. Her yere diktim işte.
Büyük ihtimal bunlar şöyle do- şöyle olacak aynen.
Bu ne la? Bu ne la?
Başka yeri yok ki olacak.
Bu nerede olacak? Ha tamam. Kanka bunu niye yamuk yaptın?
O da yanına olacak. Ne? Yana olacak, yanına olacak kanka.
Tohumu buraya koy. Mal. Bu tohumu şuraya yapardın. Burayı açardın. Niye yamuk yaptın?
Buraya su gelmez diye düşündüm. <laughs>
Salak ya. Mal bir ta- sadece bir, bir blokluk su on altı blok kaplıyor.
Kapıyı kapa kapıyı. Ya bizim bir tane yalnız tavuğumuz var. Niye bir tane daha olsa çok hoş olmaz mı? Aa bizim iki tane şey var, bir dakika. Aha beyler inek çiftleştirmeye gidiyorum. İki tane buğdayımız var, hadi bakalım.
Kanka koyun bulun koyun.
Kanka koyunları keşke öldürmeseydin de getirseydik evimize.
Mal o- oha Tayyip'e senin nikahından mı getireyim onları ben?
Getiririz.
Mal çok uzaktaydım ben.
Nasıl getireceksin?
Şimdi hiç yok.
Çok uzaktaydım oğlum ben.
Aa.
Ay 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 ay.
Üç küçük domuzcuk.
Gel do gel inekçik. Gel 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 gel.
Ne çıktı lan bunun?
Abi neyimiz eksik?
İnek gel inek. İnek inek. Neyimiz eksik biliyor musun kanka?
Neyimiz eksik?
Yünümüz eksik. Ya da uyuyamıyoruz. Şu an ev kayıtlı değil. Öl.
O zaman ben o zaman ben bana kılıçları verin abi. Verin verin.
Ay yalnız tavuğumuza çare buldum. Aa, inek bir dur bir dakika. <laughs> Yemek yemem lazım. Gel inek. İnek beni şeyine takmıyor şu an. Gel inek bak yemek var bende. Lan elinde yemek olan birine itaat edeceksin. Gel buraya.
İlla ittireceğiz. Kalktıracağız arkandan iyi. Yürü yürü. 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 Bak.
Beyler ben koyun aramaya gidiyorum.
Gel. Adamsın gel. Hızlı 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 hızlı. Saldırı zamanı başarımı. Hayır hayır.
<laughs>
Ne oldu la?
Ya inek beni şeyine takladı. Seni yüzü korktu inek kaçıyor. Aferin. Ahmet Hakan çekil şunun yanından. Bana odaklanamıyorum.
Öldüreyim mi kanka?
Hayır. Gel inek.
O, o ne biçim sesler çıkartıyor lan?
Gel inek. Gel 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 zıpla.
İnek bak buradayım.
Ya uzaklaşınca gidiyor mu? Zorlaştırmışlar oyunu. Gel abi.
Uzaklaşınca gidiyor değil, ben varım diye gitmiyor senin yanına.
Git o zaman.
Gidiyorum kanka.
Bak burada ne var? Aa yine kıçın döndü bana. Lan yürü.
Ana.
Öldüreceğim şimdi, sinirlerimi bozdu.
Ana of ne F P S düştü.
Takip et beni. Bak ne var bende.
Abi ne F P S düştü böyle.
Gel içeri. Sana yem...
Bu oyun koyun özürdü la. Vallahi hiç koyun yok burada.
Tamam. Sen orada kal. Sana bir eş daha getireceğim. Tavukların yanına niye koyduysam seni artık.
Aha yumurta. Kaç tane yumurta buldun lan?
Vallahi mi ya?
İki tane, üç tane.
Benim bir tane daha öküz bulmam lazım.
Kanka üç tane yumurta buldum.
Ratatatam. Bir tane yünüm oldu.
İneğimiz var. Öküze ihtiyacımız var şimdi.
Öküz ne alaka? Allah biri yanıyor. Zombi.
Neden acaba? Ya bana bir tane daha inek bulun. Bir tane var. Burada iki tane vardı ya. Hatırlıyorum.
Belli mi?
Kanka kaçmıştır.
Bir şey yanıyor.
Aa bataklığa geldim lan.
Ana kar biyomuna geldim lan.
Ben de bataklıktayım. Her taraf yemyeşil.
Kanka çok dibimizde kar biyomu varmış.
Allah'a mı?
Evet.
Hiç sevmem karbiyomunu.
Kanka bu kürek getirin de şu kartopu alıp oynayalım.
Mantar bir işe yarıyor mu la?
<laughs>
Şşş.
He?
Mantar bir işe yarıyor mu?
Yarıyor kanka, mantar çorbası yapıyor.
Çorba yapılıyor aynen.
İyi, on iki mantarım oldu.
Oha.
Türk usulü.
O doğduğumuz sitede de vardı baya.
Son bir tane daha inek bulayım. Ha işte buldum. Sonra videoyu bitireceğim. Burada bir sürü zühtü var lan. Ama onları oraya kadar zor götürürüz.
Ama dur ya şey.
Aa kakao çekirdeği buldum lan.
Ne?
Sen ormana mı gittin kanka?
Ben de o ormandan buldum onu.
Ha kakao çekirdeği topluyorum. Bir sürü. Oo, müthiş lan.
Kakao çekirdeğinden de kurabiye yapılıyor.
İyi lan ben bayağı bir şey buldum lan. İlk defa bir işe yaradım bak bu oyunda.
İnek sen buraya çıkamayacaksın. Gel. Aa ben de yumurta buldum. Gel.
Ömer videoyu şeyde kapa. Ben de şu yumurtaları atayım.
Gel inek, sana yol yap. Ah gene yağmur başladı.
Anam kar yağıyor burada. Anam. Kanka niye kapattın? Ne güzel kar yağıyor.
İnek çıksana şuraya. Salak inek.
Yemek.
Çık şuraya. Ha?
Ha öküz buldum lan, getir getiremem buradan ya.
Oha dümdüz bal kabağı buldum beyler.
İnek kafayı yedirtme bana. Gel şuraya. Salak oraya girmişsin, seni oradan kim kurtaracak? Gel. Gel gel gel.
Beyler bal kabağı buldum.
Gel abi. Şaka yaptım ya, ben senin canını acıtmak istemedim. Gel abi bak, bak, bak bende ne var. Bak bende ne var. Aa kim istiyor bunu? Kim istiyor? Hadi hadi. Başarabilirsin bunu. Çık şuraya. Allah'ın cezası. Öl lan. Salak inek ya.
Niye öldürdün? Niye öldürdün?
İnek mi tükendi ya? Buluruz bir tane daha. Kendini bir bok zannetti.
Oğlum on iki et buldum lan. Aa, hayvan gibi şey topladım geliyorum.
Ben, ben on iki yirmi bir. Bende yirmi bir tane et. dört tane de yumurta var.
Bu ne lan? Çok değişik bir şey buldum lan ben. Karpuz buldum.
Aha bir tane daha. Karpuz ben buldum.
Aa.
Koydum bir şey. Ben bir daha bal kabağı buldum. Ama ta şeyden. Bayağı.
Değil ha, on altı karpuz mu buldum bak. Aa, bir tane daha.
Oha abi ben o...
Abi o ne ineği niye öldürdüm ben ya?
Ömer mal.
Gıcık etti.
Mal ben sana başta dedim öldürelim diye.
Ben burada ya, ya da videonun başından beri amaçsızca burada bekliyorum ya. Bana ya bir şey iş verin bana. Bana iş verin ben tamam.
Benim madene git la. Bayağı şey var orada.
Senin maden ne Fikret?
Dur gelip göstereyim.
Ya koy abi şunu.
Abi bildiğin oyun tavuk kaynıyor ya.
Aha yumurta. Zühtü. Sana kardeş şansı var. Bak. Hadi dua et kardeş. Ha çıkmadı. Üzgünüm Zühtü. Hala yalnızsın.
Kanka büyük ihtimal benden çıkacak.
Topladıklarımı chest'e koydum da.
Abi bak bu oyunun tavuklara karşı zaafı var.
Niye?
Aa, çiğ koyun eti. Aa, çok
Abi bildiğin tavuk dünyası lan. Kanka inek buldum ama çok uzak burası.
Abi hiç kömürümüz yok.
Mal chest'e şu an altmış, yüz yirmi neleri koymuyor.
Niye şeylere koymuyorsunuz peki o zaman? Sorabilir miyim?
Canım istemedi.
Ocaklara.
Mal niye koyalım? Onları tek ocakta mı kullanıyoruz?
Şimdi hepsini niye değil en azından birazını koysaydınız.
Bir tane griyim var bak.
Oh!
Çitleri al, bunu al, bana meşale ver, bana birazcık kömür ver. Onlar ben.
Beyler kemik, bir tane kemiğim var.
Bunu al, bu chest doldu beyler.
Yap iki tane daha.
Lan tohumla attım.
Gerek yok fazlasına.
Şu örümcek gözüne. Lan şu.
Bana şu demiri biraz versene ya.
Abi! Abi!
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki,
Beyler gelin. Fikret gel içeri, eve gel.
Niye?
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Al. Gel.
on yedi tane bal kabağı yan yana.
Kes abi. Hepsini kesmene gerek yok aslında. Fikret gelsene.
Mal işe yarar.
Niye lan?
Bildiğin
Gel.
Ne oldu, geldim. Hah. Ya şerefsiz kendine yapmışsın şeyi.
Onu da Ahmet Hakan'a ver. Neyi?
Ha bot. Ha herkes yapmış. Ha tamam pardon. İkisini almışım bak.
Şunu da al şunu.
O ne?
Ya şu botu bir daha al. Onu Ahmet Hakan'a ver.
Ne yapacağım?
Ben madene gidiyorum.
Nerede Ah- Ahmet nerede? Gel senin benim madeni götüreyim.
ben
Yok ben kendim maden bulmuştum. Gerek yok.
Sen misin? Sen Ahmet gelince haber et.
Ben Ben niye madene gidiyorum ki? Ben bu videonun sonuna geliyorum. Şaka yaptım.
dur bekle dur. Şunları da kesin.
Toplanın şuraya. Ben de o zaman itemlerimi çıkayım. Ben her şeyimi demirden yapıyorum vallahi. Kıyafet değil.
Oğlum harcama boş boş ya.
Kıyafet değil. Balta, kılıç bir de şey yaptım. Lazım bunlar. Bir de bir kılıç da size yapayım hadi.
Benim var demir.
Kılıç yapma bana.
İyi, hiçbirinize yapmadım.
Demir var benim. Ama yarı canlı yani. İstiyorsan yap yani.
Ok var mı ya şu chestlerde? Ok varsa benim işime yarar. Sadece ok.
Abi modlu mu indirseydik ki? Canım çekti ha.
Şahsen sonra yap.
Modlu da çekebiliriz. Aa, yani onu da çekeriz. Benim için biraz sıkıntı olacak ama olsun.
Stick var mı ya? Stick.
Yarın muhtemelen iki tane video gelecek yarın muhtemelen.
Kanka geliyorum da.
Stick yok mu ya?
Kanka yapıver, al.
No.
Bir tane attım.
Yok yok.
Oğlum ben hayvan gibi uzaklardayım. Evimi nasıl bulacağım?
Arka, bir, bir adım geri gelsen sana bir tane sticker, stick şey gelecek.
Beyler ben evimi nasıl bulacağım?
Ahmet Hakan buraya şöyle bulacaksın kanka. Yapacak bir şey yok.
Çekme lan. Gelirdim mal.
Neredesin ki sen? Nereye çektim ben seni?
Kanka arkandayım.
İçinde işte ya. Bu ne oğlum ya?
Ha.
Basıyorsun açılıyor kapıyor falan. Saçma saçma işler.
Toplanın beyler.
Hah geleyim. Ha Ahmet botunu al. Neredesin? Atıyorum. Aç şu kapıyı.
Sex bomb, sex bomb. Ay.
Attım.
Bir dakika durun.
Beyler bu yatak benim, söyleyeyim de.
Bir dakika bir dakika. Kim buldu lan onu?
<laughs>
Ne?
Benim bu. Ah sana.
Gene bana geldi. <laughs> Neyse.
Beyler zühtüleri atıyorum gelin.
Bu videonun sonuna geldik.
Beyler bekle ge- bekle bekle. Gelin zühtüleri atıyorum.
At kanka, biz buradan izliyoruz.
Havaya atayım mı?
Hayır. Zühtü.
Kanka Tayyip'in şeyine gitti.
At yere, at yere. Ah geldi.
Gelmedi lan.
Yere düştü.
Ah be. <laughs>
<laughs>
Yok.
Hiç çıkmadı oğlum.
Bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.